Müslüman tedbirli ol, Müslüman temkinli ol, Müslüman dikkatli ol, Müslüman uyanık ol. Biliyorsunuz Hindistan'da sığırlara aşırı korkunç hürmetleri var, ilgileri var. Onları kutsal hayvan olarak kabul ediyorlar. Müslümanlar da bunu çok iyi biliyor. Kurban bayramlarında Hinduların damarlarına basmayalım, barış bozulmasın, fitne çıkmasın diye sığır kesmiyorlar. Koyun kesiyorlar. Bu asırlarca devam etmiş İngiliz entelijansının devlet eliyle yürütülen casusluk teşkilatı. Bu teşkilata mensup kafir, Allah ve İslam düşmanı bir İngiliz ajanı oranın en koyu Müslümanlardan birisinin kıyafetine bürünüyor. Başına muazzam sarık sarıyor, sırtına muhteşem bir cübbe giyiyor, bir de sünnete uygun bir sakal bırakıyor, bir de bacağına şalvar geçiriyor. Baktığınız zaman haza Müslüman zannediyorsunuz. Ama entelijans teşkilatına bağlı melun bir İngiliz ajanı. Buradaki Müslümanlarla Hinduların barışını bozmak için, huzurunu bozmak için bir tertip planlıyor. Geliyor, caddede dolaşan sığırlardan birisini yakalıyor, Hinduların gözü önünde çeke çeke götürüp caddenin ortasına yatırıp Kurban Bayramı'nın birinci günü kurban kesmek üzere sesinin çıktığı kadar yüksek bir sesle Bismillahi Allahu Ekber diye bu sığırı kesmeye kalkmıyor mu? Hiç Hindular bunu hazmedebilir mi? Görülmüş şey değil. Hemen çevreden bu hadiseyi gören Hindular koşuşuyorlar, adamın elinden bıçağı almaya ve sığırı, ineği kurtarmaya geliyorlar. Öldürmeye de değil yani. İşte tarihi oyununu oynuyor bu kafir İngiliz. Ve var sesiyle bağırıyor, Müslüman yok mu? Can kurtaran yok mu? Kafir Hindular Müslümanı öldürüyorlar diye bağırıyor. Bağıran Müslüman değil, kurban kesen Müslüman değil, kafir. Ama zavallı Müslümanlar araştırmadan, incelemeden, bu bağıran gavur kim yahu demeden, sakala aldanarak, sarığa aldanarak, cübbeye aldanarak ellerindeki taş ve sopalarla hücum edip ineğin başında bekleyen Hinduların tamamını öldürüyorlar. Hindular da etrafta koşuşup Müslümanları öldürüyorlar. Ama o İngiliz ajanı aradan sıvışıp kaçıyor. Onun burnu bile kalamıyor. Tarihin tespitine göre bu entelijansın ajanının sebep olduğu Hindu-Müslüman çatışmasında tam iki bin sekiz yüz insan öldürülmüştür. O düşmanlık öyle oturmuş ki hala devam ediyor, yüz elli seneden beri devam ediyor. Barış bozulmuştur. Aynı oyunlar Türkiye'de oynanabilir mi, oynanamaz Müslümanlar? Vallahi Sivas'ta oynanmıştır. Önümdeki Kur'an'a yemin ederek söylüyorum. Sivas'taki Madımak Oteli'ni yakanlar Müslümanlar değil, ajanlardır. Ama Müslümanlar yakmıştır diye bazı gafiller gittiler, Başpınar köyünü yaktılar. Aman Allah'ım, aynı Hindistan gibi. Sünni ve Alevi çatışmasını çıkaranlar kafirdirler, İngilizdirler, İsrail'dir, Amerika'dır. Bölerek, parçalayarak Kürt, Türk, Alevi, Sünni gibi çalışıyor hain ol hainler. Aldanmamak lazım.